Oha lan o ne?
Videodasınız.
Nereden aldın o kaskı?
Almadım. Decathlon'dan aldım.
Kaça? Oha.
bin üç yüz.
Telefon bedava mı?
Yok, telefon değil lan.
Telefonu. Ne? Bu arada sen, sen bunu yapabiliyor musun?
Bedava değil. He. Göster.
Bak göstereyim.
O ne lan?
Hadi.
Lan o ne o zaman?
Yatmayı mı?
Onu nereden aldın ha? Lan kalk bak. Bak Kayıtta mı?
Ağır bu.
Bak şimdi.
Kayıtta.
Bak bak. Neden korktun ona?
O ne yapacaksın?
Hadi hadi.
Gösteriyor. Allah. Ya oğlum kalkıyor. Ne yapacaksın?
Hadi hadi gidelim ya.
Aa bak kalktı. Kalkıyor kalkıyor.
Sen bunu yapabiliyor musun? Bak. Oh. <laughs>
Hadi bakın ben
Anasını ya. Oh.
Neler değil.
Oh.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Gelin. Hadi. Bak. Hadi gidelim.
Gitme eve ya.
Videoda mı? Şu anda kayıtta mı? He?
Gitme Ya. Gördün mü az önce?
Abla paylaşayım mı?
Paylaş. Ha o telefon mu?
Tamam. Te telefon ne o? Dinlemek.
Paylaşma. Nerede paylaşacağım?
Instagram'da.
Paylaşma lan.
He?
Benim yüzüm gözükür.
Ya gözükecek ki. Şeylerim kapatırım.
Tamam. Herkesinkini mi kapatacağım?
Yo.
Beni kapat.
İzle izle.
Ya da beni kapatma.
<laughs>
Ben YouTube'da yüzümü göstermedim. O yüzden beni kapatabilirsin. Kapatmazsın.
E senin olduğunu nereden bilecekler?
Ben yüzümü göstermedim orada. Orada.
He?
Kaç takipçim var? Instagram.
İlk videom.
Instagram'da kaç tane takipçim var?
İlk videom.
Lan Instagram'da kaç tane takipçim var? Şimdi ekle.
Ne?
Şimdi ekle.
Bulut Atalay.
Şimdi ekle.
Şimdi eve.
Doğukan.
Ha.
Instagram kullanıcı adını söyle, ekleyeceğim.
E bir bulut.
Bekle. Adil. Gel.
Ekran kayıtta mı? He? Yok kayıtta mı?
Evet. Gel.
Sana mı?
Gel ekleyeceğim.
Dur.
Paylaş hemen, tamam mı?
Tamam.
Instagram'ın adı?
Bulut.
Takip et.